Size böyle çeşitli yol manzaraları göstereyim. İnsanlar hiç umurunda değil adamı. Bak var ya, öldürsen şey değil. İşin, işin komik tarafı. Şoförle konuştuk. Trafik kazası sonucunda öldürdüğün zaman adamı yatabileceğin maksimum süre sadece altı ay. Daha fazlası mümkün değil diyor. Ama insanlar da buna rağmen kendilerine hiç yolun ortasına atıveriyorlar. Şurada öğrenciler var. Böyle göstereyim. Herhalde öğle saati mi? Veyahut da sınıf değişikliği mi? Öyle. Çiçekleri tak yapıyorlar. Yan tarafta şöyle adamlar. Evet. Sürekli olarak duruyoruz çünkü dediğim gibi trafik kalabalık. Artık ilerlerken zaman zaman ciddi anlamda beklemeler söz konusu olabiliyor. Öyle. Yine bir zamandan kalan otobüsler, kendini yola atmış insanlar ama bunun yanı sıra tamamen elektrikle çalışan otobüsler, tamamen elektrikle çalışan taksiler de var. Şöyle yani tam bir çelişkiler yumağı. Yolun ortasında bir tane tapınak. Muhtemelen yine bir Hindu tapınağına benziyor. Değil. Burada İsa'nın heykeli falan var. Burada Hristiyanlara ait yapılmış bir şeymiş, baksana. Yolun tam ortasına kondurmuşlar. Ama tabii Hristiyan da olsa sonuçta kendi göreneklerine ve göreneklerine uygun bina yapmışlar. Alın size Mumbai'den görüntüler. İnsanlar üst üste alt alta devam ediyor.